Şu aynen benim hanıma benziyor. O da öyle gergin. Havadan nem kapar, huysuzlanmaya yer arar. Neyse kökeni mökeni önemli değil. İyi anlaşalım yeter.
Silah sesi duydular ya, ondan öyle gerginler. Atlar çok duygusaldır.
Ha, o ses silahtan mı geldi?
Yo yo, panik yapmanıza hiç gerek yok. Yakınımızda keklik av sahası var. Ondan. Alışıklar.
Büşra Hanım bakar mısınız? İçeriye izinsiz girilmiş. Ne yapalım?
Misafirimizi rahatsız etmeden ne gerekiyorsun benim?
Anlaşıldı Büşra Hanım.
Bir sorun yok inşallah.
Yo yo, çocuklar halleder. Biz keyfimizi kaçırmayalım.
Volkan! Şş, kendine gel. Bulamadın mı hala bir şey?
Ya Kerem arıyorum, iyi misin?
Volkan! Bak aha, ayıldı ayıldı biraz ayıldı.
A- ayıltmak için soru sor. Bir şeyler sor sen Volkan'a.
Ee, menemen soğanlı mı olur soğansız mı?
Soğansız.
Ayşe, Ayşe çabuk ol. Ayşe çabuk ol, soğansız dedi, bilinci gidiyor.
Kerem tamam, bir, bir şeyler bulmaya çalışıyorum ben de, ne yapayım?
Oğlum soğansız menemen mi olur? Saçmalama hadi.
Kardeşim gel.
Ne?
Gel. Ayşe! Beni dinleyin. Bakın ben gittikten sonra birbirinize çok iyi bakın, tamam mı? Hiç, hiç birbirinizden ayrılmayın, birbirinizi çok koruyun.
Ne diyorsun oğlum gittiğinde falan öleceksin sanki, kaba etine geldi.
Yok yok kardeşim. Ben gidiyorum. Işığı gördüm. Bu hayattaki en kötü şey ne biliyor musun? Sevdiğinin seni sevdiğini bilmemesi. Bu büyük haksızlık. Birbirinize bu haksızlığı yapmayın. Sen söyleyemiyorsan ben söylüyorum. Ayşe! Kerem sana aç!
Açtım, açtım.
Tamam. Gel gel.
Aa, helal kız.
Gel kardeşim.
Gel gel. Yok kimse, gel.
Oh, mis gibi hava. Atı aldım ama sadece at almakla kalmayacağım galiba. Böyle bir yer almak lazım. İnsan anca böyle bir yerde içine çektiği havanın değerini anlayabilir. Uyanınca şöyle güzel yeşillikler, tepeler, ağaçlar, kuşlar, cıvıltılar. Oh! Vallahi size imrendim.
Volkan dayan. Dayan, gidiyoruz şimdi. Gidiyoruz.
Kaldır ellerinizi. Aa. Beni niye bıraktınız be? Yaralıyım ben.
Korktuk Volkan.
Geçin hadi yerinize geçin. Sen de tut şunu.
Vur vur! Vur öbür taraftan da vur.
Muhsin Baba! Muhsin Baba!
Gürültü, patırtı, bağırma.
Baba!
Biri Muhsin diye mi bağırdı?
Muhsin Baba!
Baba!
Yardım et Muhsin Baba!
Hırsızlar isminizi söylüyor.
Ne hırsızı ya? Oğlum, gelinim, bir de bizim Sırık. Ne işleri var burada?
Kerem! Kerem!
Ayşe! Kerem! Sırık! Ne yapıyorsunuz siz? Beni takip mi ediyordunuz?
Baksana!
Bu niye yerde böyle sürünüyor?
Sizi sürüm sürüm süründüreceğim, mahkemelerde çürüyeceksiniz.
Sus be! Kimi süründürüyorsun? Milletin arazisine izinsiz giriyorsunuz, ondan sonra böyle sürünüyorsun yerlerde. Terbiyesiz!
Bir dakika, sen hiç konuşma. Bu kadın için miydi? Her şey bu kadın için miydi? Annemi ağlatman. He? Volkan'a bir şey olursa ne hesap vereceksin?
Ne diyorsun be? Ben kime ne yapmışım? Manyak manyak konuşuyorsun.
Ben vurdular Muhsin amca.
He? Anladım ben. Anladım. Burada bir suç şebekesi kurmuşsunuz. Değil mi? Çözdüm ben bu olayı. Ama en önemli kuralı unutmuşsun. Aile her şeyden önce gelir. Anladın mı?
Hayır, hiçbir şey anlayamadım.
Muhsin Bey at almaya geldi.
Bu ne, şifre mi?
Hem arazime giriyorsunuz izinsiz, hem de gelmiş tuhaf tuhaf konuşuyorsunuz.
Hanımefendi, arkadaşımızı vurmanız mı gerekiyordu? Vurmuşsunuz işte bak. Acılar içinde çocuk.
Evet vurdular.
Daha geçen hafta iki tane Arap atımız çalındı. Önlem almak istedik. Ne yapmamızı önerirdiniz?
Vurmayın.
Tamam, çok teşekkür ederim. Bundan sonrasını ben halledeceğim. Siz sinirlenmeyin. Düşün önüme, düşün. Gel sen de gel. Gel Sırık gel, yürüyün şöyle.
Bir dakika, bir dakika. Sen at mı aldın gerçekten?
Allah'ım yarabbim yürü be! Her şey için teşekkürler. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Hoşça kalın çocuklar.
İyi yolculuklar.
Sağ olun. Gelelim size.
Baba lafını unutma. Volkan'ın peşinden gitsek mi hemen?
Durdurduğun yerde be. Sağlıkçıları duymadın mı? Hiçbir şey yok işte. Ah be Ayşe. Sen bunları kendine benzeteceğini tuttun bunların peşine takıldın be kızım.
Ee, yok Muhsin babacığım, ben aslında bayağı direndim. Zaten hiç inanmamıştım da ama ikiye karşı bir, beni de baskı altına aldılar. Ne yapayım?
Aa, sattı hemen.
Sus be, hala konuşuyorsun. Yüzün kızarmıyor mu senin?
Peki baba ne yapsaydım? Annem evde iki gözü iki çeşme ağlarken ben ne yapsaydım?
Niye ağlıyormuş ki? Ne yaptık yani? Onu boşayıp da yerine atımı nikahımızı alacağız.
Baba
manyak manyak hesaplar ya.
Rıfat'la mesajlaşmalarınızı görmüş. E onun da kadınlar konusundaki şöhreti malum. Onun sana bir birini ayarlayacağını düşünmüş.
<laughs> Allah Allah ya. Bu yaşıma kadar üstüne gül koklamamışım. Bu yaşımı bekledim onu aldatmak için.
Baba işte sen de biraz e, Biraz tuhafsın yani. Yarın neyle geleceğini kim bilir şimdi.
Sus! Ne yapacağımı sana mı soracağım ben? Nafile söz etmedim boşanacağım diye siz de beni ikna etmeye çalıştınız. Böyle ömür mü geçer kızım ya?
O konuyu kapattık ama. O konu kapandı.
Hiçbir şeyi kapatmadık. Ben düşüneceğim dedim, zaman istedim o kadar.
Şimdi Muhsin babacığım, insan birine aşık olunca ondan güzel bir söz duymak istiyor ama bunu dosdoğru sana söylesin istiyor. Dalgaları seyrederken aklına ben geleyim. Yani ama herkes uyuyabilirken beni düşünmek için yatağa erken girsin. Yani ne bileyim, seni düşünsün istiyor, sana güzel davransın, güzel şeyler söylesin istiyor. Yani insan sevdiği kadar sevilmek, kıymet verdiği kadar da kıymet görmek ister. E şimdi Yelda Hanım size bu kadar aşıkken, ya ondan esirgediğiniz bir tatlı sözü başka birine söylediğini görünce e o da üzülmüştür Muhsin Baba, normal, doğal yani.
Sanki o da bana çok güzel sözler söylüyor. Aşıkmış. Peh.
Tamam belki gösteremiyordur. Ama Yelda Hanım size çok aşık Muhsin Baba. Ya hastanedeyken siz bebek gibi davrandı, bebek gibi baktı size. Böyle siz uyanmayın diye tırnakların ucuyla üstünüzü örttü. Ses çıkarmadan girdi çıktı odaya. Mesela hani sabah ne yediğini unutursun ya, hatırlamazsın. Yelda Hanım'a sorsak desek ki Muhsin Baba iki ay önce ne yedi desek? İki aylık, üç aylık döküm çıkarır bize. Yani bu kadar güzellikteki sevgiyi anlatacak bir iltifat olsaydı eminim Yelda Hanım onu da söylerdi size.
E, tamam tamam. Bugünlük bu kadar yeter. Hadi bakalım. Hadi eve. Hadi yürüyün.
Ne? Ne bakıyorsun?
Bazen çok konuşuyorsun böyle bıdı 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 bıdı.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?